Avrupa Birliği ve Kıbrıs Rum yetkililerin girişimiyle Avrupa Parlamentosu'nda Kıbrıs Dini Özgürlük ve Kültürel Miras konulu bir seminer düzenlendi. Fileleftheros gazetesi seminerin Avrupa Birliği Bölgesel Politikalar Komiseri Corina Cretu himayesinde Kıbrıs Rum Kilisesi, Güney Kıbrıs'ın Avrupa Parlamentosu'ndaki milletvekili Eleni Theoharus, Avrupa Kiliseler Konferansı tarafından düzenlendiğini kaydetti. Seminere Kıbrıs'tan dini liderler, temsilciler ve Avrupalı yetkililerin katıldığını yazan gazete, Kuzey Kıbrıs'ta Din İşleri Başkanı'nın seminere olumlu yanıt vermesine rağmen katılamadığını belirtti. Habere göre seminerdeki konuşmalarda Türkiye'nin adanın yasal sahiplerinin insan haklarını çiğnemeye devam ettiği iddia edildi. Kıbrıslı Türkler Güney Kıbrıs'ta dini özgürlüğe sahipken aynısının Kuzey Kıbrıs'taki Kıbrıs Rum, Ermeni, Maronit ve Latinler için geçerli olmadığının savunulduğu konuşmalarda son 2 yıldır İsveç Büyükelçiliği himayesindeki Kıbrıs'taki dini liderler diyaloğu sayesinde dini merasimlerle ilgili hükümlerde gevşeme olduğuna ve 2014 yılında bazı dini mekanlarda temizlik yapıldığı savunuldu. Konuşmalarda Avrupa Birliği'nin tehlike altındaki kültürel mirasın korunması için 2010 yılından bu yana verdiği ekonomik desteğin önemine de vurgu yapılarak bu desteğin sürmesi ve güçlendirilmesi gerektiği üzerinde de duruldu.